Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Secde Suresi 1. sayfada beraberiz. Bi ile demek. Bismi, ismi ile. Normalde burası ismu ancak bi'den dolayı burası ile oluyor. Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Er-Rahman, Rahman, Er-Rahmani, Er-Rahimi, Rahim, Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Mim. Bunlar Arapçanın üç harfi, Arapça alfabenin üç harfi. Hurufu mukatta dediğimiz harfler. Bazı sureler bu harflerle başlıyor. Üzerinde yorum yapmıyoruz. Anlamını en iyi Rabbimiz bilir. Tenzilu, indirilmesi. Tenzilul kitabi, kitabın indirilmesi. Burada bir isim tamlaması söz konusu. Birinci kelime özne olduğu için u'lu, ikinci kelime de i'li bitiyor. Burada ikinci kelime değişmez. Yani hep bu i'li biter. Ancak bu kelime nesne olunca e'li, şurası. Cümle içerisinde tümleç konumunda olunca da i'li biter. La raybe, şüphe olmayan, fihi, fi dade demek. Ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Burada normalde hu olacakken nesne zamiri fi'den dolayı hi'ye dönüşmüş. Buraya kadar kendisinde şüphe olmayan bu kitabın indirilmesi min dandan demek. Rabbi, Rabbi, Rabbil alemin, alemlerin Rabbindendir. Rabbi tarafındandır şeklinde çevirmek mümkün. Min de ardındaki ismi son hareketi şu şekilde iyiliği yapıyor. Em yoksa yekulune, onlar diyorlar. Yekulune iftara, onlar uydurdu mu diyorlar. Şurada hu, onlar, onu, hu'nun anlamı onu, onu uydurdu mu diyorlar. Bel, hayır. Huve, o, huvel hakku, o haktır. Min dandan, Rabbike, Rabbinden. Minden dolayı burası Rabbi şeklinde oluyor. Ke, senin Rabbinden. Li için, li de ardındaki fiilin son harekesini şu şekilde e'li yapıyor. Normalde tunziru olacakken li'den dolayı li tunzira şeklinde değişiyor. Uyarman için, korkutman için. Kavmen, kavmi, me anlam olarak burada ma me olumsuz anlamda me etahum gelmeyen, Min nezirin, min danden, min nezirin korkutucudan, uyarıcıdan ya da uyarıcı kimsenin gelmediği bir kavmi uyarman için. Min danden, min kablike senden önce kendilerine bir uyarıcının, bir korkutucunun gelmediği kavmi korkutman için. Leallehum umulur ki onlar, şu hum olunca onlar, yehtedun onlar doğru yolu bulurlar, hidayete ererler. Allahu Allah ellezî an en, yani burada ellezî ile Allah'ı tanımlıyor. Halaka yaratandır. Es-semavati gökleri, vel arda yeri. Nesne e'li bitiyor demiştik şu şekilde. Mesela semavati ifadesi de nesne olmasına rağmen burada i'li bitiyor. Bu da bu tip kelimelerin sonu T ile biten elif uzatmalı. Sondan öncesi elif uzatmalı kelimeler müennes çoğulların e'li hali olmuyor. Bunlar özne ise u'lu, nesne veya tümleç ise bu şekilde i'li bitiyor. Vel arda, burada bakınız e'li bitmiş. Yeri ve me, buradaki me'nin anlamı şey demek. Ve me beynehume, hume ikisi arasında, yani gökler ve yer arasındaki şeyleri fi dade sitteti altı demek, eyyamin gün, altı günde yaratandır. Thumme daha sonra, thumme steve daha sonra yükselen, arşa istiva eden, arşa hükmeden, buradaki ale üzerine anlamda, alel arş, arşın üzerine. Tabi isteve alel arş ifadesi arşa hükmeden diye çevirmek mümkün. Mâlekum, me anlam olarak yok demek. Mâlekum sizin için, min dunihi ondan başka, min duni ondan başka, min veliyin, mindandan, veliyin dosttan. Tabi bir dost, vele şefi' veyahut bir şefaatçi yoktur. Burada sizin için ne bir dost ne de bir şefaatçi vardır diye çevirmek de mümkün. E mumi sorusu, F öyleyse demek. L tetezekkerun ibret almaz mısınız? Veyahut siz hiç mi ibret almaz mısınız diye çevirmek mümkün. Yüdebbiru idare eder, yürütür.
tedbir eder. Yudebbirul emre işi min danden ardındaki ismin son harekesini şu şekilde iyili yapıyor. Minessemâi gökten, ile de ae anlamında, bu da ya da e kadar anlamında. Ardındaki ismin son harekesi bu da iyili yapıyor. Şu şekilde d olmasının sebebi ile. İlel ardı gökten yere kadar işleri idare eder. Sümme daha sonra ya'rucu yükselir. İleyhi ona yükselir. Fi dade demek, yevmin günde, kâne olan, kâne tek başına dıdi demek. Ancak burada yevmin yani günü tanımlar bir vaziyette. Yevmin kâne miktaruhu miktarı sayısı elfe senetin 1000 yıl olan min danden me şey anlamında dığınız şeyler. Me teuddun sizin saydığınız şeylerden miktarı 1000 yıl olan bir günde ona yükselir. Zalike bu. Bunu aynı şekilde işte o diye çevirmek de mümkün. Zalike bu alimu bilen, bilir. Alimul gaybi gaybı bilen ve şehadeti ve açık olan yani görünmeyeni ve görüneni bilen, gayb görünmeyen, şehade açık olan, el azizu aziz yani kudreti daima üstün gelen, er-rahimu ve çok merhametli olandır. Ellezî an en ehsene güzel şekilde kılan, kulle şeyin her şeyi, kulle burada nesne olduğu için e'yle bitiyor. Kulle şeyin her şeyi halakahu. Tabi kulle şeyin halakahu derken yarattığı her şeyi güzel kılan ve bede başladı. Halkal insani insanı yaratmaya min danden min tîn çamurdan başladı. Burada min yine ardındaki ismin son harekesini şu şekilde tıyinin şeklinde iyili yapmış. Ancak sonda olduğu için tıyın diyerek kesiyoruz. Tabi bunun önünde el olsa min tıyni şeklinde bitecek. Yani minet tıyni gibi. Summe sonra ceale. Ceale daha çok ardındaki ifadelerle anlamlı oluyor. Kılmak, yapmak anlamında. Summe ceale neslehu onun neslini, soyunu min danden sülaletin Bir hülasadan, bir özden, sülaletin min ma'in yine sudan, min ma'in mehin hakir bir sudan olan bir özden, yani nutfeden, sülale, sülaletin nutfe, öz, hülasa ondan yaptı, kıldı. Summe daha sonra sevvâhu onu düzenledi, düzeltti ve nefaka üfledi fihi ona, fi normalde da'dı ancak burada nefaka fi bir şeye üflemek, ona üfledi. Min yine damden, ruhihi ruhundan ve ceale yaptı, kıldı. Lekum sizin için, lekumus sem'a sizin için kulak, vel ebsara yani sem'a işitme, vel ebsara göz görme, vel efide ve kalp yaptı, kalpler yaptı. Galilen az, galilen ma teşkurun. Burada ma ifadesi bir şaşkınlık. Galilen ma teşkurun, ne kadar az şükrediyorsunuz şeklinde bir ifade. Teşkurun tek başına siz şükrediyorsunuz. Ancak galilen ma teşkurun ne kadar az şükrediyorsunuz diye çevirmek mümkün. Galil az demek. Ve kalu dediler. E ize, e mumi sorusu. İze dığında diğinde anlamda. Zalelne saptığımızda, fil ardi, burada fil ardi olunca battığımızda diye. Dalelne fil ardi yere battığımızda, yerin içinde kaybolduğumuzda mı? E inne şüphesiz biz gerçekten le muhakkak anlamında yine bir vurgu. Le fi fidade halkın yaratılış, halkın cedid yeni bir yaratılışta mı olacağız? Yeni bir yaratılış içinde mi olacağız? Burada halkın cedid derken bir sıfat tamlaması söz konusu. Şu fi'den dolayı halkın bu şekilde inle bitiyor. Bunun sıfatı cedid de yine cedidin diye bitiyor. Normalde burası halkun olsa burası da cedidun şeklinde olur. Bu da sıfatların, isimlerin hareketleri aldığını bir örnek. Bel Hayır, bilakis hum onlar bi ile demek anlam olarak, ancak şu şekilde kafirune bi inkar ediyorlar şeklinde çevirirken bu şekilde likai bi'den dolayı burası i'yle bitiyor. Bi likai rabbihim Rablerine kavuşmayı inkar eden kimselerdir. Kul de yeteveffâkum yeteveffe sizi öldürecek, canınızı alacak. Yeteveffe öldürme anlamında canınızı alma. Kum sizin, meleku melek, melekul mevti ölüm meleği. Burada bir tamlama söz konusu. Bu tamlama isim tamlaması. Melekul mevti yani ölümün meleği, ancak ölüm meleği diye çevirmek. Yani Azrail'e atfen melekul mevtillezi burada an en vukkile vekil kılınan bikum. Bu ifade bi ile kullanılır. Birine vekil olmak. Bikum size vekil kılınan, thumme daha sonra ile ae rabbikum Rabbinize, burada ileden dolayı şurası Rabbi oluyor. Rabbikum Rabbinize turcaun siz Rabbinize döndürüleceksiniz. De ki yani size müvekkel olan, vekil kılınan ölüm meleği canınızı alacak. Sonra Rabbinize döndürüleceksiniz. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.